Herkes görecek oğlum. Hayırlı Teşekkür
Altı beş.
Kalite var, kalite. Garantili diyorum.
Fiyatı mı çekeyim? Bunda fiyat yok. Abi abi bakıyor şuraya bir.
Abi iyi burada kariyerde abi.
Elma dört kilo.
İnşallah da hayırlı günler bizi bekler. Bence gayet güzel oldu. Bu durumda esnafımızı da düşünmek lazım. Bizler cumartesi pazar çıkmıyorduk ama e, cuma, cuma ve pazartesi daha çok yoğun oluyordu. Çarşılar olsun, pazarlar olsun. Bence böyle gayet güzel diye düşünüyorum. Ya daha rahat çarşıya pazara çıkabiliyoruz mesela. Çocuklarımız çıkamıyordu cumartesi pazar. Onları da gezdirebilme fırsatımız var. Dediğim gibi esnafımızı da düşünmek lazım. Sonuçta e, onlar satış yapamıyorlar. Benim işim pazarlamacı. Onun da yani moral olarak olsun e, yani her yönden iyi oldu diye düşünüyorum bence.
Pandemi e, bir zorluk yaşadık ama hep beraber bu dönemi atlatacağız. O yüzden acele etmeyeceğiz. İhtiyacımız oldukça dışarı çıkıp o şekilde hareket edeceğiz. Ondan sonra e, cumartesi, pazar e, bazı yerlerde sarı olan yerlerde açıldı. O yüzden memnunuz tabii. Yani ülkemiz için güzel günler bizi bekliyor.
Sana elli liralık.